Herkese merhabalar, iyi hafta sonları diyeceğim ama çok mümkün değil. Çok acı ve yoğun bir haftayı geride bıraktık. Özellikle Bolu Kartalkaya'daki otelin adını vererek konuşmak lazım bence. Grand Kartal Oteli'ndeki yangın neticesinde şu an açıklanan resmi rakama göre 78 canımızı kaybettik. Aralarında muhakkak hepimizin bir tanıdığı, bir sevdiği bulunan bir tablodan bahsediyoruz. Yani benim sevgili Nedim Türfent'le Sözcü TV'deyken çok sayıda birlikte yayınımız olmuştu. Beyefendiliğini çok sevdiğim bir isimdi ve Nedim Hoca ile birlikte ailesi de orada ne yazık ki hayatını kaybetti. Ülkenin çok sayıda değerli ismi de. Yani önemli olan zaten hani ne yaptıkları değil, orada 78 canın gitmiş olması tabii ki. Ama bir yandan da işte sorumluluk tartışması devam ediyor. Ortada bir gerçeklik var ki, bakın dikkat edin, dün mesela Kültür ve Turizm Bakanı Ersoy çıktı. CNN Türk'te Ahmet Hakan'a açıklamalarda bulundu. Sorularını yanıtladı diyemeyeceğim çünkü yayının tamamını izlediğinizde göreceksiniz. Yani <coughs> ne tam anlamıyla bir soru sorulabiliyor ne de tam anlamıyla bir yanıt verilebiliyor. Çünkü hani Ersoy da biliyor ki ya bu işte kabahatin büyüğü kendisinde, bakanlığında, yani bir şahıs olarak değil ama başka bir nokta var. Ya bu otele gidenlerin ve orada hayatını kaybedenlerin bir bölümü öyle görünüyor ki Bakan Ersoy'a ait olan ETS Tur üzerinden orada satın alma yapmışlar. Yani o otele gidenlerin bir bölümü o oteli denetlemekle mükellef olduğunu bildiğimiz bakanın kendisine ait olan tur şirketinden o otelden oda satın alarak gidip o otelde kalmışlar. Ve belki de hayatını kaybedenlerin bir bölümü ya da biri, hiç önemli değil sayısı, bakanın denetlemekle mükellef olduğu otele yine bakanın şirketinden oda satın alarak gitmiş olmaları. Yani işte içerisinde bulunduğumuz çarpık sistemin en önemli noktası bu. İkincisi Ersoy diyor ki oradaki mevzu biraz da şeye bağlı. Hani İl Özel İdaresi'ne bağlı. Biz ilk günden bu yana neyi konuşuyorduk? Diyorduk ki ya Bolu Belediyesi mi, Turizm Bakanlığı mı? Ama Ersoy da çıktı diyor ki şimdi topu İçişleri Bakanlığı'na atıyorum dedi. Ve dedi ki İl Özel İdaresi oradan sorumlu.
Şimdi bir de başka bir tuhaf nokta ortaya çıktı. <coughs> Şimdi otelin aşçısı tutuklandı, mutfak çalışanı tutuklandı, muhasebecisi tutuklandı, o tutuklandı, bu tutuklandı. Bolu Belediyesi'nden birileri gözaltında ki aralarında Tanju Özcan'ın akrabası olduğu belirtilen ve itfaiyenin başına getirilen isim de var. Fakat bir de bir gözaltı var ki çok tuhaf. Biri gözaltına alınıyor. Otelin iş sağlığı ve güvenliği uzmanı diye E ismiyle, hadi adını vermeyelim çünkü hiç alakası olmadığı ortaya çıkıyor. E ismiyle ki adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. İSG uzmanı, yani iş sağlığı ve güvenliği uzmanı olarak gözaltına alınıyor ve iş sağlığı güvenliği olarak gözaltına alınan hanımefendi gözaltındaki ifadesinde, savcılık ifadesinde diyor ki iyi de ben o otelde görevli değildim ki. Yani bakın, birini gözaltına almışsınız. O oteldeki en önemli konulardan biri. Çünkü o otelin çok sayıda çalışanı var ve orada bir iş üretiliyor. O işin üretim süreçlerini, yani mutfağından garsonların çalışmasına kadar, ayakkabıları kayıyor mu kaymıyor muya kadar denetlemesi gereken biri var. İş sağlığı ve güvenliği uzmanı. Birini gözaltına alıyorsunuz ve o kadın size diyor ki ben burayı denetlemekle mükellef değildim ki. Yani ben burada görevli değildim diyor. Bakın başka bir tablo ortaya çıktı şimdi. Niye? Şimdi birazdan geleceğim. Ayşe Barım meselesi önemli ama burayı da konuşmak gerekiyor. İş sağlığı güvenliği uzmanlarını kim işe alıyor? Şirketler. Şirketler işe aldıkları iş sağlığı ve güvenliği uzmanlarına ne diyorlar? Gel beni denetle. Ya bundan daha absürt bir şey olabilir mi? Düşünsenize, siz bir özel hastane açıyorsunuz. Özel hastane açtıktan sonra bir de gidip biriyle anlaşıyorsunuz ve diyorsunuz ki gel beni denetle, ben bu hastaneyi kurallarına göre işletiyor muyum? Bu neye benziyor biliyor musunuz? İşe aldığınız denetlemeciye rüşvet vermeye benziyor, maaşını vermeniz. Bugün Türkiye'deki sistemde, mesela Japonya'da tam tersidir, devlet öder paralarını. Ama Türkiye'deki sistemde iş sağlığı güvenliği uzmanlarının maaşları çalıştıkları şirket tarafından ödeniyor. Ya kaçımız çalıştığımız şirketin kusurlarını üstelik o şirketten maaş alıyorken denetleyebiliriz? Nasıl yapabiliriz? Yani bu çarpık bir sistem. Oysa yıllardır iş sağlığı güvenliği alanında uzman isimler diyor ki bu İSG uzmanlarının maaşları şirketlerden alınan payla oluşturulan bir havuzdan devlet tarafından ödenmeli. Çalışacakları iş sağlığı güvenliği uzmanını şirketler seçmemeli, devletin kendisi atamalı ve şirketlerden aldıkları payla devlet bunun maaşını ödemeli. Yani şunu demiyoruz, devlet bu insanların maaşını ödesin, devletin sırtına yük olsun değil. Şimdi biliyorsunuz İSG'ye dair bir mevzuat değişikliği oldu. Bakın herhangi bir İSG şirketinden başınızı içeri sokun, işler nasıl diye sorun, yetişemiyoruz diyecekler. Çünkü kapsam o kadar genişletildi ki çok ciddi sayıda şirketin çalışma alanının şu an İSG uzmanı bulundurması gerekiyor bünyesinde.
Ve iş yetiştirmeye çalışıyorlar. Bakın akıl almaz teklifler var. A sınıfı, özellikle A sınıfı, yani en üst sınıf olan İSG uzmanlarına yüz binlerce liralık maaşlar, altına araba çekelimler gibi, konaklamanı karşılayalım gibi akıl almaz tekliflerde bulunuyor büyük şirketler. Niye? Çünkü A sınıfı İSG uzmanın sayısı çok fazla değil ve bunların çalıştırılmasını gerektiren bir mevzuat var. Bu mevzuat nedeniyle de şirketler deli gibi A sınıfı İSG uzmanı arıyor. Kimileri teklifi kabul ediyor, kimileri teklifi kabul etmiyor. Benim az önce konuştuğum birkaç İSG uzmanı bana dedi ki ya Altan, öyle teklifler geliyor ki aklım durur ama ben bu teklifleri alırsam o şirketi denetleyemeyeceğim. Yarın bir gün o şirkette iş kazası olduğunda ilk başta da ben sorumlu tutulacağım diye bu teklifleri kabul etmiyorlar. Ve onlar da diyorlar ki çok iyi paralar kazanma şansları var bakın bu insanların. Akıl almaz paralar kazanma şansları var. Ama bu insanlar diyor ki bir havuz oluşturalım. A sınıfı diğer sınıflardan işte İSG uzmanları o havuzda toplansın. Şirketlerden çalıştırmak zorunda oldukları İSG uzmanının sınıfına göre paylar kesilsin. O paylar o havuzda biriksin ve devlet bizi şirket seçmeden bir yere atasın, biz orayı denetleyebilelim. Çünkü günün sonunda şuraya gelecek olay. Yani düşünebiliyor musunuz? Denetleyen denetlenenden maaş alıyor. Ama bu insanlar devletin kendilerine maaş ödediği bir ortamda rahatlıkla denetim görevlerini yerine getirebilecekler. Devlet de hangi iş sağlığı güvenliği uzmanı hangi şirketin hangi sahasını denetliyor bilecek. İşte Bolu'daki oteldeki yangındaki gibi burada birinin gözaltına alınması ve o İSG uzmanının ben o otelde görevli değilim ki demesi gibi bir tabloyla karşı karşıya kalmaz. Ama bir türlü bunu akıl edip ya da ciddiye alıp yapmıyorlar. Ya bir de bu memleketin mevzuatı o kadar bölük pörçük, o kadar delik deşik ki. Ya bir yangın çıkmış, 78 tane canımız gitmiş. Biz hala sorumluyu arıyoruz. Mevzuatın her bir parçası bir yerde. Ya devletin ayarlarıyla o kadar oynadılar ki, devletin yasalarıyla o kadar oynadılar ki. Ya bir kamu ihale kanunu var. Kamu ihale kanununu yanlış değilsem 200 mü 300 defa mı ne değiştirdiler. İhtiyaca göre kamu ihale kanunu değişiyor. İhtiyaca göre kanun değişiyor. Bir ihale verilecek, o ihaleye göre kanun değişiyor. O ihale verildikten sonra kanun başka bir hale getiriliyor. Sürekli olarak yılda en az birkaç defa, belki de 10 defa kamu ihale kanunu değiştiriliyor. Oturup kimsenin aklına bunu baştan aşağı temiz bir şekilde yazmak gelmiyor. Sonra ne oluyor günün sonunda? İşte Delice Çorum'dan bahsetmiştim size. Delice Çorum hızlı tren projesinde olduğu gibi var olan ihtiyacın çok daha üstünde bir miktarla 20 milyar liralık bir fiyat farkıyla ne yapıyorlar? Götürüyorlar bir tane şirkete vermiş oluyorlar. Yani Bolu'daki yangın sadece işte kim sorumlu tartışması değil, bu ülkenin bu mevzuatları ne olacak tartışması. Kanunlar o kadar parçalı, o kadar bölük pörçük, o kadar ihtiyaca göre değiştirilmiş ki o kanunlara bakıp sorumluyu tespit etmek kolay olmuyor.
Ama günün sonunda ortada bir gerçeklik var. İl Özel İdaresi sorumlu, Kültür Turizm Bakanlığı sorumlu, Bolu Belediyesi ise tali sorumlu. Yani gitmişsin, denetlemişsin, yangınla ilgili eksiklikler tespit etmişsin ve bunu bildirmemişsin. Ya hiçbir şey yapmazsan, suç duyurusunda bulunsan belki o suç duyurusunun akabinde o otel belki de bir şeyleri düzeltmek zorunda hissedecek kendini. Bakın sorumludur, yani bu yüzden yargılanmalıdır demiyorum. Ama bunu yapması gerekirdi Bolu Belediyesi'nin. Ama muhtemelen Tanju Özcan'ın haberi yoktur ama yapılması gerekirdi. Bunu yapmanız gerekir. Bir de Tanju Özcan'ın yaptığı yanlış şu, ya akrabasını getirmiş Bolu Belediyesi'nin itfaiyesinin başına atamış. İşinde çok iyi. Ya işinde iyi olan başka hiç kimse mi yoktu? Bir örnekte işte CHP'li Antalya Büyükşehir Belediyesi'nden. CHP'li Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek yeğenini genel sekreter yardımcısı yapmış. Ya Allah aşkına bu memlekette hiç kimse mi yok ya? Hiç kimse mi yok da siz eşinizi, dostunuzu, akrabanızı getirip makamlara, mevkilere, koltuklara oturtuyorsunuz? Bunun bir benzerini Mustafa Bozbey yaptı. Bunun bir benzerini şu anda tutuklu bulunan Esenyurt Belediye Başkanı, haksız bir tutuklama, haksız bir tutuklama olan Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer yaptı. Onu da o zaman eleştirdik. Ya yapmayın artık bunu kardeşim. Bir anda partinizin yöneticileri iktidara gelmek için bir çaba harcıyor. Böyle tırnaklarıyla kazıyarak iktidara gelme mücadelesi veriyorlar. Siz o yereldeki küçük iktidarınızda aman şu eşimi dostumu doyurayım, aman bu eşimi dostumu doyurayım diye saçma sapan bir çaba harcıyorsunuz. Bakın sonu böyle oluyor işte. Kaldırın ya o akrabalarınızı, eşinizi, dostunuzu kaldırın ya. Ceplerine harçlığını siz koyun. Ceplerine parasını siz koyun. Ama kaldırın o koltuklardan. Eleştirdiğinize benzemeyin. Eleştirdiğinize benzediğiniz anda siz bir alternatif olmaktan çıkarsınız. Bunu niye söylüyorum bakın. Şimdi CHP Salı günü bir grup toplantısı yapacak. Aslında bu hafta başlayacaktı. Bu hafta duyurulacaktı ama Bolu'daki o facia nedeniyle çok doğru bir kararla bence ertelendi. Ama şimdi yeni bir sürece giriyoruz. CHP Genel Başkanı Özgür Özel Salı günü partisinin grup toplantısında Büyük Millet Meclisi'nde konuşacak, bir aksilik olmazsa. <clears throat> Ve orada çok önemli bir açıklama yapacak. Pek fazla sızmadı ama ben size söyleyeyim. Ne olacağı 3 aşağı 5 yukarı belli. Şimdi CHP'ye yakın bazı sosyal medya hesapları da o gün oradan birkaç paylaşım yaptılar. Başlıyoruz diye bir slogan var. Başlıyoruz.
Neye başlıyor Cumhuriyet Halk Partisi? Cumhuriyet Halk Partisi artık seçim kampanyasına başlıyor. Bakın başka hiçbir açıklaması yok. Cumhuriyet Halk Partisi bugünden itibaren seçim kampanyasına başlıyor. Aslında salı gününden itibaren. CHP lideri Özgür Özel salı günü bir değişiklik olmazsa partisinin grup toplantısında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşacak ve diyecek ki biz erken seçim için bütün mücadelemizi başlatıyoruz. Bu mücadelenin önemli bir ayağı var. Bu mücadelenin önemli ayağı Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını belirlemeye yönelik süreci başlatacak olması. CHP lideri Özgür Özel kurultay döneminde, kurultay sonrası katıldığı yayınlarda aday kim olacak tartışmaları devam ederken yaptığı açıklamalarla aslında bir yol çizmişti. Bu yol nereye çıkıyor? Bu yol Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını üyelerine sorarak, topluma sorarak, çeşitli anketler yaparak ortaya bir isim havuzu oluşturması ve isim havuzunun sonunda tüm önerilerden en önde çıkan ismi aday olarak kamuoyuna duyurmasını içeriyor. Ama 3 aşağı 5 yukarı. Burada öne çıkacak isim belli. Ekrem İmamoğlu. CHP'nin yeni yol haritası Ekrem İmamoğlu'nun adaylığını Şubat ya da Mart ayı içerisinde kamuoyuna duyurmak. Ama bunu işte CHP Parti Meclisi, CHP MYK'sı ya da CHP Meclis Grubu karar verdi ya da CHP Genel Başkanı karar verdi olarak değil, üyelerimize sorduk. 1,5 milyona yakın üyemiz var. Onlara sorduk. Kamuoyu araştırmaları yaptık. Gazetecilere sorduk. Sivil toplum örgütlerine sorduk. Bizim adayımız olarak kimi görmek istersiniz diye. CHP mantığı artık şuradan işletiyor. Diyor ki Erdoğan adaylığını açıkladı. Aday olur olmaz ayrı bir tartışma. Bence hala tartışmalı orası. Hatta bir önceki adaylığıyla birlikte. Ama aday olur olmaz ayrı bir tartışma. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi artık diyor ki madem Cumhur İttifakı benim adayım Erdoğan'dır diyor. Buradaki hukuki tartışmaları bir kenara koyuyoruz. Burayla ilgili mücadele edeceğiz. Ama biz de artık erken seçim çalışmalarının daha ete kemiğe bürünmesi, Türkiye'nin her sokağında işte bizim adayımız ve erken seçim için bastırıyoruz diyebilmek namına ve aynı zamanda üzerindeki hukuki baskıları ya da hukuki değil de yargı baskısını, siyaset eliyle yargının baskısını geriletebilmek, artık toplumun gözünde sadece İBB Başkanı ya da CHP'nin en önemli aktörü olmasından ziyade Türkiye'nin en önemli aktörlerinin başında gelecek bir isim olmasını gösterebilmek namına biz Ekrem İmamoğlu'nun adaylığını açıklıyoruz diyecek. Ya Şubat ayının sonlarında ya da Mart ayının ortalarına doğru muhtemelen Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı Türkiye'ye duyurulacak ve CHP artık yeni bir aşamaya geçmiş olacak. Tabii burada bir sürü denge var. İşte Mansur Yavaş ne yapacak? Mansur Yavaş nasıl ikna edilecek? Çünkü Mansur Bey önemli bir faktör. İster kabul edelim ister etmeyelim. Mansur Bey çok önemli bir faktör. Mansur Bey bu ülkenin ciddi bir bölümüne seslenen, ciddi bir bölümünden oy alabilecek ve tabanı olan bir faktör.
O yüzden Mansur Bey'in de bu süreç içerisinde nasıl ikna edileceği, nasıl konuşulacağı, kendisine nasıl yaklaşılacağı çok önemli. İşte tüm bunlar bu süreç içerisinde işletiliyor olacak bizzat Cumhuriyet Halk Partisi tarafından. Ama salı günü başlıyoruz diyecek Özgür Özel ve yeni yol haritası seçim için aday belirlenme süreci olarak devam edecek. Gelelim şu Ayşe Barım meselesine. Fakat Ayşe Barım meselesine gelmeden önce size bir video göstereceğim. Çünkü biraz orayla bağlantılı. Ekrem İmamoğlu'nun 2019'da mazbatası iptal edildiğinde bir konuşma yapmıştı. Hatırlayanınız vardır muhtemelen. O konuşmada Ekrem İmamoğlu herkes konuşmalı demişti. O konuşmayı bir dinleyelim. Çünkü oradan başka bir noktaya geleceğiz.
Efendim, sanatçıymış, konuşamazmış, konuşacak. Konuşacak. Efendim, iş insanıymış, konuşamazmış. Konuşacak, konuşacak. Konuşma vakti artık. Sanatçı da konuşacak. İş insanı da konuşacak. Artık bu toplumda işçisi de konuşacak. Eski siyasisi de konuşacak. Öğretmeni de konuşacak. Memuru da konuşacak. Herkes konuşacak.
Ekrem İmamoğlu bunları söylemişti. Bu önemli. Ekrem İmamoğlu aslında burada, hala burada. Geçtiğimiz günlerde de iş dünyasına seslendi. Dedi ki bana gelmez sanmayın. Ortada hukuk yok. Hepinize gelir dedi. Herkese gidiliyor artık. Ya İstanbul'daki tablo şu, bakın açık konuşmak lazım. İstanbul'da Çağlayan Adliyesi'nde bir süper savcılık makamı oluşturuldu. Doğrudan iktidara bağlı, iktidarın siyasi emelleri üzerinden hareket eden Ümit Özdağ'ın tutuklanması, Rıza Akpolat'ın tutuklanması, Ahmet Özer'in tutuklanması, Ayşe Barım gözaltısı, birazdan geleceğim oraya, önemli birkaç bilgi var onları paylaşmak üzere. Tüm bunlar çok açık ve net bir şekilde bize gösteriyor ki İstanbul'da artık süper savcılık makamı var. Ve bu süper savcılık makamı Türkiye'nin her yerine elini uzatmaya başladı. Yakın zamanda belki bir bakarsınız oradaki savcı bey Adalet Bakanı olur, başka bir şey olur, başka bir mevkiye gelir. Zaten Adalet Bakanı yardımcısıydı ya da orada durmaya devam eder. Fakat işte Ümit Özdağ'ı alıyorlar. Ya bakın Ümit Özdağ, ben Ümit Bey'le defalarca oturdum, sohbet ettim. Yüzüne yüzüne politikalarını eleştirdim ve hiçbirine katılmadığımı da söyledim Ümit Özdağ. Ama Ümit Özdağ'ın böyle tutuklanmasına itiraz etmek beni Ümit Özdağ'ın siyaset çizgisine çekmez. Esenyurt Belediye Başkanı'nın tutuklanmasına itiraz etmek beni o çizgiye çekmez. Rıza Akpolat'ın tutuklanmasına itiraz etmek beni o çizgiye çekmez. Fakat ortada bir hukuk var. Bakın bu hukuk ortadan kalktığında hepimiz bunun acısını çekeceğiz. Çok büyük acısını çekeceğiz. Şimdi bir izleyicimiz de sormuş, onu da cevaplamış olayım. Serdar Bey diyor ki yani İmamoğlu'nun pazartesi yapacağı açıklamadan ne bekleyelim? Tam da bunu beklemek lazım.
Kendisine yönelik yürütülen bu adli meseleler üzerindeki eksiklikleri, hukuksuzlukları, aslında ne kadar siyasetin işin içinde olduğunu ve mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin teslim ettiği yolsuzluk dosyalarının üzerine nasıl kapatıldığını, Ekrem İmamoğlu'na yönelik soruşturmaların nasıl başlatıldığını, nasıl ilerlediğini ayrıntılarıyla açıklayacak Ekrem İmamoğlu ve hepinizin duyduğunda çok şaşıracağınız bilgiler olduğunu duyuyoruz. Ne olduğunu bilmiyorum. İnanın bilsem bir gazeteci olarak burada açıklarım ama Ekrem İmamoğlu'nun kurmaylarıyla konuştuğumda Ekrem İmamoğlu'nun söyleyecekleri hepinizi çok şaşırtacak diyorlar. Ve yok artık diyebileceğiniz bazı bilgiler olduğunu söylüyorlar. Fakat ayrıntıyı vermiyorlar. Ekrem Bey'in açıklamasına bırakıyorlar. Ya işin özü şu. Orada bir süper savcılık makamı var. Ve bu süper savcılık makamı Türkiye siyasetinde bir mıntıka temizliği yapıyor şu an. Ümit Özdağ al, Ahmet Özer'i al, onu al, bunu bırak, şunu al, bunu ver gibi bir yol haritasından geçiliyor. Ekrem İmamoğlu için de deniliyor ki etrafını kuşatalım, baskıya alalım, siyaset dozunu düşürsün, düşürmüyorsa görevden alalım, o olmuyorsa siyasi yasaklı hale getirelim, sonra başka yerden ceza verelim, 10 sene siyasetten, 20 sene siyasetten uzaklaştıralım, Türk toplumunun hafızasından silelim, yok edelim. Böyle bir strateji üzerinde çalışılıyor aslında Ekrem İmamoğlu meselesinde. Ve Ekrem İmamoğlu da bunu bilebilecek kadar tecrübeli bir siyasetçi. Çevresindeki kurmayları da bunun farkına varabilecek isimler. O yüzden pazartesi bu hukuksuzluğu açıklayacak ve bu hukuksuzluğu açıkladıktan sonra salı günü CHP lideri Özgür Özel çıkacak partisinin grup toplantısında diyecek ki bu sebeplerle artık biz erken seçim çalışmalarımıza başlıyoruz. Bunun için atılacak adımlar şunlar, şunlar, şunlardır. Onlardan biri de adayımızı belirleme çalışmasıdır. Şubat ayının sonu ya da Mart ayının ortasına kadar gerekli bütün prosedürlerimizi, bugüne kadar kamuoyuna söz verdiğimiz bütün prosedürleri yerine getireceğiz. Biz adayımızı açıklayacağız kardeşim. Hadi hodri meydan diyecekler. Ve diyecekler ki Erdoğan'ın mı aday olmasını istiyorsunuz? Getirin erken seçim kararını kardeşim. Böyle bir yola girecekler. Tüm bunlar olurken bir gözaltı daha oluyor. Ayşe Barım. Şimdi Ayşe Barım'la ilgili tanıdığım, bildiğim, değer verdiğim bazı oyunculara, sanatçılara telefon açtım. Dedim ki yani nedir bu mesele? Ya dediler ki sektörde hakikaten sürekli ekranda olmak, reklam filmlerinde oynamak, dizilerde, filmlerde oynamak istiyorsanız bir yerde yolunuzun Ayşe Barım'la kesişmesi gerekiyor. Sizin Ayşe Barım'la çalışmayı istemeniz değil, Ayşe Barım'ın sizinle çalışmayı istemesi gerekiyor. Sektörde o kadar güçlü ki düşünebiliyor musunuz? Menajerler normalde ne yapar? Oyuncuların, tıpkı futbolda olduğu gibi oyuncuların, futbolcuların peşinde koşarlar değil mi? Derler ki benimle çalış, benimle çalış, sen çok iyisin. Bu da tam tersi. Oyuncular Ayşe Barım'ın peşinden koşuyor.
Benimle de çalış. Niye? Çünkü bir yerde oyuna gidecek, bir yerde sahne alacaksan, bir dizide, filmde oynayacaksan, bir reklamda oynayacaksan, ya cebine 3-5 kuruş para girecekse bunun yolunun en kestirmesinin Ayşe Barım'dan geçtiğini biliyorlar. Ve sektördeki yanlışlıkların ciddi bir bölümünün Ayşe Barım'dan kaynaklandığını söylüyorlar. Konuştuğum çok sayıda oyuncu söylüyor bunu. Ama aynı oyuncular diyor ki Gezi Parkı ne alaka kardeşim? Ya Gezi Parkı ne alaka? Yani bir tane menajerle devlet mi ortadan kalkar diye soranlar bile var. Şimdi bakın dün Ayşe Barım gözaltına alındı. Ayşe Barım gözaltına alındıktan sonra daha önce ifadeye çağrılanları bir köşeye koyalım. Yani Nedim abi gibi, Nedim Saban gibi çok sevdiğim insanlar ifadeye çağrıldı ama böyle bir şey yok dediler. Ama mesela Ayşe Barım'la birlikte gözaltına alınmayan ama ifadeye çağrılan bazı isimler var dün. Kim bunlar? Mesela Halit Ergenç. Halit Ergenç işte hani Süleyman diye tam Türkiye'nin bildiği isim aslında. Halit Ergenç, Rıza Kocaoğlu yakın zamanda Netflix'te bir dizide oynadılar. Hatırlarsınız, Adsız Aşıklar olması lazım. Ben sevdim de diziyi. Güzel de bir diziydi. Sonra Halit Ergenç dışında Mehmet Günsür yine Netflix'te 2024 yılında dizide oynamış yanlış hatırlamıyorsam. Nejat İşler'in yine biliyorsunuz işte bir meraklı bir adamın bilmem kaç günüm, işte sinirli bir adamın kaç günü, 10 günü falan diye bir seri filmde oynamıştı Nejat İşler. Bu arada bakın bu insanlar ifadeye çağrıldılar. Tanık sıfatıyla ifadeye çağrıldılar. Bu arada ilginç bir şey oldu. Rekabet Kurumu da Netflix, Disney, Blue TV ve Gain gibi dijital platformların Türkiye'deki ofislerine baskın yaptı. Baskın demeyeyim de hani denetlemeye gittiler ve oradaki birçok dijital materyale el koydular. Yani bir anda Gezi soruşturması adı altında Ayşe Barım meselesi devam ediyor. Sektörün sıkıntılı olduğu bir durum. Ama bir yandan da tekelleşme soruşturması ya da tekelleşme mevzusu da gidiyor. Ama belli ki bu tekelleşme mevzusu yargı eliyle gitmeyeceği için bu defa Gezi üzerinden götürüp iki aşamalı bir plan devreye sokulmuş. Bunlardan ilki şu. Bir, Ayşe Barım'ı çek sistemden. Ayşe Barım'ı, yani klasik tabirle polislerin kullandığı tabirle alalım arkadaşı tabiriyle Ayşe Barım'ı sistemden çek. Orada bir sistemde boşluk oluşsun. O boşluğu dolduracağın isimlerle eğer bu oyuncular çalışmak istemezse Ayşe Barım'la çalışanlardan bazılarını da al, gözaltına alma, ifadeye çağır. De ki bakın Gezi, Osman Kavala'nın durumu ortada, onun durumu, Mine'nin durumu ortada, işte Can'ın durumu ortada. Senin de akıbetin buna benzer biçimde bir korku içine sal ve o sektörde Ayşe Barım'ın çekilmesiyle birlikte oluşacak boşluğu dolduracak sana yakın isimlerle bu isimlerin çalışmasını sağla. Bu bir tahmin değil, bu bir bilgi. Neden söylüyorum? Son günlerde, son aylarda hatta diyeyim hadi, bazı şirketler kuruldu.
Bazı prodüksiyon şirketleri kuruldu, bazı menajerlik şirketleri kuruldu. İktidara yakın bazı medya kuruluşlarının yöneticileri, CEO'ları, çalışanları, bazı ekran yüzleri bu işin içinde. Ve bunlar sektörde oluşacak o boşluğu doldurmaya hazırlanıyorlar. Mevzuyu önceden haber almışlar. Ayşe Barım sistemden çekilecek, bir şekilde çıkacak. Ayşe Barım'ın zaten yaptıklarını tasvip etmek mümkün değil. Oyuncular illallah etmişler. Ama yani Ayşe Barım'ı da Gezi'den gözaltına almazsın kardeşim. Yaptığı haksızlıklarla ilgili soruşturursun. Rekabet kurumu soruşturur, o soruşturur, bu soruşturur. Ama buradan almazsın. Yani ya Gezi de bu kadar kullanışlı olmamalı. Ama bir yandan da o sektördeki boşluğu kendin doldur. Şimdi Tabii diye bir platform çıktı TRT'nin. Gassal dizisi çıktı. Çok konuşuldu değil mi? Çok reklamı yapıldı Gassal'ın. Tabii'nin lisanssız olduğunu ilk siz benden duydunuz belki de. Tabii lisanssız. Yani RTÜK'ten bir lisans almamış. Dijital platform olan Netflix, BluTV, Gain gibi bir takım yerler RTÜK'e her ay para, her yıl para öderler. Her üyenin de kendisine verdiği ücretten bir kısmını RTÜK payı olarak RTÜK'e öderler. Bu da devletin kasasına girer. Ve devletin TRT'si bile RTÜK'ten lisans alıp yayın yaparken o TRT'nin dijital platformu tabii devlete ödemesi gereken parayı ödemiyormuş, lisanssız yayın yapıyormuş. Kültürel hegemonya için kurulan tabii. Ama böyle bir gerçeklik var. Bakın sanat dünyası yeniden şekillendiriliyor. Yeniden şekillendirilmeye çalışılıyor. Ne kadar tutar ne kadar tutmaz ayrı bir mesele. Ama içinden geçtiğimiz süreç bize gösteriyor ki AK Parti ciddi bir seçim çalışmasına başlamış durumda. Bir yanda işte Kürt meselesiyle ilgili atılan adımlar ki orada önümüzdeki günlerde konuşuruz. Bazı gelişmeler var. Olumlu olduğu söyleniyor. Benim duyduğum bu defa ıskalamayalım falan demiş Öcalan. Orada atılan adımlar, bir yanda siyasette gelişmeler, Ekrem İmamoğlu meselesi, CHP meselesi ama tabii ki en önemli meselemiz Bolu olduğu için ki olmalı da zaten bunu konuşuyoruz. Konuşalım. Önce bu işin sorumluları yargı önünde hesap versin, bizim gönlümüz rahatlasın. En azından kaybettiklerimizin acısı bir nebze dinsin. Bu meseleleri zaten konuşmaya devam edeceğiz. Ama bakın bu meseleler bir daha olmasın diye de bu meseleleri de gözden kaçırmamak gerekiyor. İşte o yüzden pazartesi günü Ekrem İmamoğlu'nun yapacağı açıklama çok önemli. Tekrarlıyorum, benim duyduğuma göre çok şaşıracağımız sözler söyleyecekmiş. 2. Salı günü Özgür Özel'in yapacağı açıklama, yol haritası, Şubat ve Mart ayının belki ortasında adayın duyurulması ve yeni sürecin başlatılması. Ayşe Barım meselesinde sektörün yeniden dizayn edilmeye çalışılması gibi aynı anda eş zamanlı yürüyen bir takım süreçler söz konusu. Artık normal bir günümüz olmayacak yani. Artık çok hızlı gelişmelerin olduğu bir döneme girmiş bulunuyoruz diyelim. Bu hafta sonu yayınımızı noktalayalım. Bir başka yayında görüşmek umuduyla.